Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar Zühreciğime bugün video çekiyorum. Çiçeklere de ilaç vermek zorundaydım.
Evet arkadaşlar.
Evet değil mi Zühreciğim? Bu video senin.
Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha.
Bugün Emoş'un çiçeklerine unlu bit olmuş bayağı.
Evet.
Onun için Emoş ilaç verdi. Dedim ki Emoş ben de kanalıma hem video yükleyeyim dedim hem de çekelim dedim. O da dedi tabii ki çekelim dedi.
Evet.
Onun için bir gün ilaç veriyoruz çiçeklere.
Şunu döker misin Zühreciğim?
Böyle bir şey almış Emoş. Bir tane de böyle Mostar diye bir ilacı var. Onun için bunu suyla doldurmamız lazım.
Evet.
Dolduruyoruz. Arkadaşlar ben böyle fazla kanalla haşır neşir olmadığım için, video çekemediğim için.
Arkadaşlar Elif'e bakıyor çünkü.
Evet, hem de Elif'ime bakıyorum. O yüzden azar azar, yani nerede bir şey görürsem, çekmek istersem o zaman çekiyorum.
Yeter. Şöyle arkadaşlar.
2,5 litreye 2,5 çay kaşığı döküyoruz.
Yani 1 litreye bir kaşık.
Evet, 1 litreye bir kaşık arkadaşlar.
Ama bu 1 litreden fazla olduğu için ben şöyle atıyorum. Bir 2,5 kaşık attım yani.
Evet. Biz bunu şimdi karıştıracağız. Emoş bizim karıştırmak için kullandığımız sopamız nereye koyduk?
Sopamızı nereye koyduk? Ha, gelecek sopa.
Böyle mavi arkadaşlar, göktaş gibi oluyor. Karıştır Emoş'um.
Şöyle elini dokundurma oralara.
Evet. Böyle karıştırıyoruz. Bu sefer çok mu koymuşuz suyunu?
Biraz suyunu çok koymuşuz. Evet.
Böyle masmavi oluyor arkadaşlar. Bu sene <coughs> çok bu unlu bit ama çözdük nereden geldiğini. Portakal ağaçlarında bayağı unlu bit olduğu için çiçeklere bulaşıyor.
Evet.
O yüzden çiçeklerde oluyor. Biz de artık en son çareyi ilaç yapmakta aldık. İnşallah bu da işe yarar Emoş'cum. Senin çiçeklerini kurtarırız bununla tatlım.
Yarayacak Allah'ın izniyle, yarayacak.
İnşallah.
Şu içinde pompayın ağzını kapatır eğer şey olursa.
Evet. Şöyle masmavi oldu arkadaşlar.
Evet, biraz fazla doldurmuşuz.
Hı hı.
Karıştırması zor oldu.
Evet. Arkadaşlar biz köydeydik. Yani arada köye gidip geliyoruz. Köyün havası o kadar güzel ki Mersin'e gelmek istemiyoruz. Ama Emoş'umun da işte çiçekleri olduğu için o da sadece çiçekler Emoş'un ayağını elini kolunu bağlıyor.
Evet, hiç gelesim gelmiyor köyden.
O yüzden evet gelesi gelmiyor ama işte çiçeklerden dolayı, çiçekler zaten bu senenin havasından hiç iyi olmadı.
Havadan hep unlu biti oldu, yaprak biti oldu. Çok berbat.
Yani bizim bitle, kurtla başımız <laughs> belada.
<laughs> Aynen. Bitle kurtla başımız belada hakikaten de.
Evet. Böyle pompalıyor arkadaşlar. Böyle sıkıyor çiçeklere.
Arkadaşlar görmelisiniz, o kadar çok hemen uçup gidiyorlar ki.
Biraz fazla doldurmuşuz şeyi. Allah Allah. Allah demin iyi bir idir bu.
<laughs> Şurasını mı sıksak acaba? Burası mı açılmıştır? Ya da bayağı koyduğumuzdan mı oldu acaba? Fazla koymuşuz biraz.
Vallahi bilmem. He, olabilir. Şöyle.
Oğlum ben dönemem.
Heh. Şöyle.
Evet, bu arkadaşlar Emoş'un bu çiçeklerine bayılıyorum. Çok güzel. İlk başlarda güzeldi, kurudu.
Zühreciğim. Neden böyle oldu bu ya?
Şurayı mı sıkılaştırsak biraz?
Bilmiyorum ki. Niye? Çek bakalım.
Bir daha dene bakalım.
Hasbinallah. Neyse öyle verek bağlım.
Ya Emoş nasıl bir şey?
Dur dur. 2 dakikada bozduk mu kız? Yoksa
Ay Emoş'um, Emoş'um.
bizim sağ sol belli olmaz. Benim biraz sakarım ben.
<laughs>
He. Biraz gerçekten sakarım. Şöyle.
Böyle unlu bitler arkadaşlar hemen hemen gidiyor yani.
Vallahi sinirim bozuldu ha.
Emoş istersen böyle telefon tutabilirsin. Ben de yapabilirim eğer yani elin yorulduysa.
Elin yorulduğu neyse de şey. Tamam. Allah Allah. Demin iyi yapıyordu. Hemen duru veriyor.
Evet.
Sinirimi bozdu ya. Bunlara da harita böceği olmuş harita. Ya çiçekleri mahvetti.
Arkadaşlar değişik değişik böcekler ya.
Beni nasıl yordu bak. Bu niye bozuldu ya? Daha yeni aldık ya.
<laughs> Biraz gerginleştik.
Evet, gerginleştim. Niye gerginleştim dersen.
Arkadaşlar bir oluyor bir olmuyor yani. Neden oldu acaba?
Demin iyi oluyordu. Tekrar.
Sinek de Emoş'u buluyor yani.
Ya he işte ben ilaç yok bende ya, ondan geliyor bana.
Nerede olsa.
Hı. Bir daha deneyek bana.
<laughs> Şöyle güzel güzel çiçekleri var.
İnat etti bana Zühre bu. Çok moralimi bozdu. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Elime ne aldıysam bozuyorum ya. Vallahi.
Ya Emoş can sağ olsun da niye öyle yaptı acaba?
Tam tutmuyor demek ki. Olmuyor anam bana. Beni de yordu beni de.
Emoş bu çiçeğin ismi neydi?
Kohlere.
Kohlera çiçeği.
Hep harita bir şey olmuş.
Bunlar neydi?
Allah.
Fikrim yok.
Acaba şuradan hava niye mi alıyor ya?
Ama çiçekleri çok güzel Emoş'un. Bakar mısınız? Şunun rengine bakın. Maşallah maşallah maşallah. 41 defa maşallah Allah'ım. Tilki kuyruğu var burada da.
Allah 41 kere maşallah da habire bozuluyor. Şu şey sinirimi bozdu.
Merdiven var. Aşk merdiveni miydi? Öyle bir şeydi.
Maalesef bu şeytan dal dal var git başımdan.
<laughs> Arkadaşlar Emoş çok sinirlendi. Çünkü olmuyor. Demikten oluyordu.
Evet.
5-10 dakika önce. Ama şimdi olmuyor.
Kaç döverler kaç. Kaç.
Niye olmuyor bilmiyoruz.
Hadi. Gel gel elemanım sen gel.
Arkadaşlar pompayı bozduk. Amca geldi yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yok kaçtı birden kaçtı.
Aha.
Birden kaçırıyor.
Yapma he, demek ki ondan o. Ha, şimdi oldu mu neci?
Biraz.
Şimdi oldu işte.
Evet. Ha.
Evet, amcam yaptı. Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Ha.
Ha.
Oh, mis gibi oldu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyurun hanımefendi ha.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Devam edin.
<laughs> Ha.
Ha.
Ha, şimdi
Allah Allah.
Pompala pompala hava bitmesin.
istediğimiz gibi.
Hava bitti mi hava yaptı. Ha ara sıra pompalayıyor. Yürü oğlum hadi gidelim.
Ha.
Ha ha.
Ya ne bileyim ben.
Hadi gidelim. Bir sopayı bana.
Mis gibi.
Sopayı bana.
Sağ ol abicim, teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hanımefendi hadi. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Siz de Emoş'umun artık.
Ya olmadı, delilendim ya.
<laughs> Ay Emoş, Emoş sen beni öldüreceksin mi kız? Allah sen çok yaşa Emoş ya. Sen beni çok eğlendiriyorsun.
He.
Emoş çiçeklerine.
Beraber gülüp eğleniyor işte.
Evet, Emoş'un çiçekleri. Arkadaşlar Emoş'un tokmakanları da oldu. Semizotu diyorlar bazı yerde. Bazı yerde pirpir diyorlar.
Evet.
Biz bunları Emoş toplu bir şekilde diktiğimizde ne diyorduk?
Ne diyorduk?
Bu şeyleri dikmiştik yani, sen bir şey diyordun. Ne yaptık diyordun?
Barışman, aruşmanca.
Ha,
Ama barışmanca diyemedim.
barışmanca yaptık. Barışman.
Öyle.
Çok güzel oldu. Bu kaktüsümüz falan.
Hı. Her şeye veriyorum.
Hepsi çok güzel oldu. Biberlerimiz var. İşte şöyle çiçeklerimiz var.
Portakalı seyredin, portakalı.
He, oralarda vereceğim abi.
Evet.
Vereceğim oraları.
Portakallarımız da olmaya başladı yavaş yavaş.
Her yere vereceğim.
Benim çok sinirim.
Uyku şeyimiz var. Çiçeğimiz var arkadaşlar. Uyku çiçeğim. Bu çiçekler kurudu ama elbet ki bunların altında bir şeyleri vardır.
Evet.
Patatesleri vardır.
Şunu da kurt yer habire.
Anne gidelim mi anne? Hadi gel anne gidelim hadi gel.
Evet.
Gel.
Evet Zühreciğim. Güzel bir ilaçlama yapıyorum gerçekten.
Evet Emoş maşallah eline kimse su dökemez. Su dökecek olursa da yapamaz yani.
Yapacak bir şey yok kızım, ne yapayım?
Aynen.
Hadi gidip geri gelelim oğlum hadi. Hadi eve gidelim geri gelelim hadi.
Başka sahibim yok ki gelsin yapsın desek.
Gel. Eve gidelim geri gelelim hadi gel.
Yapacak bir şey yok.
Anne görsün seni geri gelelim hadi. Gel.
Arkadaşlar defne yaprağı da getirdik. Bu defne yaprağı değil mi Emoş?
Hı hı.
Bu defne yaprağını nanenin içine, ondan sonra dolabınızın içine koyabilirsiniz.
Reçellere falan hep koyuluyor.
Reçellere falan aynen koyuyorlar. Mesela ciğer pişirirken bile şişin arasına bunlardan da diziyorlar. Çok iyi oluyor. Yani kokusu falan muhteşem. İlaçlama yapıyoruz.
Vallahi yoruldum. Evet.
Bayağı oldu.
Şöyle topraklara da vereyim de.
Verelim ki belki toprakların içinden de çıkıyordur.
Aynen aynen.
Yerlerden, topraklardan.
Evet. Şöyle vermek zorundayım.
Evet. Şimdi biz üste veririz. Onlar alta gider. Alttan tekrardan çıkar.
Aynen. Aynen.
Ben şöyle biraz kenara çıkayım. Emoş'um oralara vererek gelsin. Ben de size Emoş'un çiçeklerini göstereyim, birkaç çiçeğini.
Evet, sen çiçekleri gösteriyorsun.
Arkadaşlar burada dikenler tacı var. Dikenler tacının rengine bakar mısınız? Çok hoş. Burada dikenler tacının küçüğü olan var. Burada reyhan var. Reyhanı da maşallah bayağı boya attı. Arkadaşlar bunu görüyorsunuz. Hep kurt yemiş. Hep kurt yiyor yani, bunları görüyorsunuz. Burada da var. Yani bizim kurt da Emoş'un ortancaları, ortancaların çiçekleri. Bu da ejder meyvesi. Maşallah ejder meyvesi başını aldı gidiyor. Buraya yumurta koyuyoruz. Burada çiçekleri var. Renkleri güzel güzel. Buralara da yine ilaç verdik. Burada kılıç çiçeği var. Çok güzel çiçekleri var Emoş'un arkadaşlar. Burada gülleri var. Görüyorsunuz küçük kıtır gülleri. Burada büyük gülleri var.
Burada yıldız çiçeği var. Yıldız çiçeğinin rengini görüyorsunuz. Biberiye var. Biberiye de birçok şeyde kullanıyorlar. Burada sinek kanadı var. Sinek getirmiyormuş. Evet, çok da güzel kokar. Burada naneleri var Emoş'un. Biz bu naneleri içlerinde karınca olduğu için biçmiştik. Ama tekrardan büyüdüler maşallah. Aşkın gözyaşı var. Küçük aşkın gözyaşı büyüyor. Burada küpelisi var arkadaşlar. Küpeliyi görüyorsunuz. Hep bunlar yine unlu bit olmuş. Burada kış çiçeği var. Böyle arkadaşlar Emoş'umun bahçesi. Yani bu durumda. Yaz gelince biz bu durumdayız.
Yaz gelince güzelleşiyor her yer.
Yaz gelince her yer şey. Bunları da Pelin dikmiş. Pelin'in çiçekleri.
Evet, Pelin'in çiçekleri de çok güzel.
Evet, Pelin'imin çiçekleri arkadaşlar. Burada ortancanın asıl rengi pembe. Burada da sararıyor. Burada kağıt çiçekleri var. Emoş toprağa küçük tohumlarından dikmişti. Suladı geçen. Nasıl da büyüdü arkadaşlar. Görüyorsunuz yerlere yağmur yağdı gibi biz ilaç verdik.
Evet.
Yine her tarafa vermeye devam ediyoruz. Şuradan artık sizlere veda edelim. Emoş'cum demek istediğim bir şeyler var mı?
Hayır canım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Güzel kızım. Allah sana uzun ömürler versin. Hayırlı şansını açık etsin.
Amin.
Bahtını açık etsin.
Sana da.
Kurban olduğum Allah.
Sana da Emoş'cum.
Zühreciğim. Her zaman için sana sevgim saygım sonsuzdur yeğenim.
Evet. Şöyle şurada çiçekli olan yerde size veda edeyim.
Evet. Şöyle vallahi verdim.
Dikenler tacının önünde veda etmek istiyorum size. Arkadaşlar benim videomu izlediğiniz için, beğendiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Böyle her zaman video çekemesem de arada video çekiyorum. Böyle görüyorsunuz, her yere veriyoruz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum hepinize. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Güle güle.